Bir gün Kemalettin Hoca, Üsküdar'daki büyüğümüz, hocamız, Allah ona uzun ömür versin. Maşallah şu an 93 yaşında yanlış hatırlamıyorsam. Hicri olarak 97 falan diyor hoca, 94, 97. Az kaldı diyor üstüne biraz da diyor. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak daha uzun yaşasın ama sıhhat yerinde. Bir gün dediler ki oturuyoruz. Hocam sizi de çok yoruyoruz. Yani hakikaten her akşam dolu, her sabah dolu. Hatta bir parantez açayım. Dedi ben dedi hani Beşiktaş'ta camide imamdı. Oradan dedi hani hizmet maksatlı yine emekli oldu. Ben dedi hanıma dedim ki hanım yarın emekli olunca altımıza bir arabada var nasılsa takatuka da olsa bir araba var. Beraber gezeriz şöyle hem işte Türkiye'yi. İşi herhalde vaktimiz olur. Mübarek diyor, sen misin onu söyleyen diyor. Sanki bütün işler beklemiş beklemiş, benim emekliliğimi beklemiş diyor. <laughs> Ben imamken daha rahattım diyor. Şimdi diyor daha yoğunlaştım diyor. Böyle hani tatlı tatlı anlatıyor hoca. Dendi ki işte hocam yani çok yormasınız kendinizi falan deyince her şeye evet diyorsunuz. Olmazsa size bir hani sizi bir yere götüreceklerinde bir arkadaş araya koyalım. Yani o bazı şeyleri siz her şeye hayır diyemiyorsunuz. Sabah, gece, gündüz. Ya sabah namazı çağırıyor hocayı, yatsıya çağırıyorlar, gece 12'ye kadar tutuyorlar falan. Bu ya kimse de fazla düşünmüyor yani. Dedi ki Allah şahit dedi. Bir hayır işi, bir güzellik olur da dedi. Kemalettin'in orada dedi, kendisine Kemalettin'ler var. Kemalettin'in orada bir rolü olacaksa dedi, yani faydalı olacağını düşünüyor da beni davet etmiyorsanız dedi, Allah'a sizi şikayet ederim dedi. Tamam. Teneşire kadar dedi. Allah ne verdiyse gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Ha, yolda kalırsak artık mazeretimiz orada geçerli olabilir dedi. Şimdi işte imandan ihsana hizmet insanlarında gelişmesi gereken özelliklerden bir tanesi bu arkadaşlar. Mazeretleri tüketen adam olmak. Allah için ama.